Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yine güzel bir oyanın yapılışını anlatacağım. Modelime üç renk kullandım. Limon sarısı, pembe ve yeşil kullandım. Kullandığım tığım yirmi bir numara. Daha kanalıma abone olmadıysanız ücretsiz abone olup destek olursanız sevinirim. Hızlı anlattığımı düşünüyorsanız videonun sağ üst köşesinde ayarlar bölümünde istediğiniz ayarda ayarlayıp izleyebilirsiniz. Herhangi bir eleştiriniz varsa olumlu veya olumsuz yazıp bana ulaştırabilirsiniz. Sürçülisan edersem şimdiden affola. Şimdi birlikte yapım aşamasına geçelim. Önce araya yerleştirdiğim pırpırları yapıyorum. Ben dokuz tane yerleştirdim. Siz çoğaltıp veya azaltabilirsiniz. İki renk kullandım motiflerine de gördüğünüz gibi siz tek renk veya renklerini çoğaltabilirsiniz. Yaptığınız yazmaya, desenlerine bağlı. Ve bu arada kullandığım iplerim altın başak ve ören bayan. Numaraları olmadığı için sizlere anlatamıyorum. Pardon, söyleyemiyorum numaralarını. Şimdi modeli anlatacağım sizlere. Şöyle bir zincir çektim, bir kez doladım. Hemen yandaki tığ batıya battım. İkili bir trabzan yaptım, ikişer çekerek. Sonra beş tane zincir çekip yaptığım trabzanın hemen yanına vurdum. Sık iğne ile bağladım. Tekrar aynı yere bir sık iğne daha yapıp bir zincir çekip tekrar bir kez doladım ve hemen yanındakine battım. Yine iki çektim ve iki çektim. Yine beş zincir çekip şöyle hemen yanına vurarak tepesine bir pırpır yaptım ve hemen yanına yine vurarak bir sık iğne daha yaptım. iki, dört, altı, sekiz, dokuz tane yapmış oldum. Şimdi bir zincir çekiyorum, tekrar tekrar bir kez doladım, hemen yanına vurup iki çektim ve iki çektim. üç tane pırpırsız ikili trabzan yap, yapacağım şimdi. iki oldu ve bu üçüncü. Şöyle. Ve şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çekip modeli çeviriyorum. Şöyle bir kutucuğu boş bırakıp hemen yanındakine vurdum ve çektiğim altı zinciri sık iğne ile sabitledim. Şimdi çevirdim modeli yine ön yüze. bir, iki, üç tane zincir çekip bir kez doladım. Şu altı tane zincir çektiğim yuva oldu. Onun içine vurdum. iki çektim ve iki çektim. İkili bir trabzan yaptım. Tekrar bir kez doladım. Ve yine aynı yere vurdum. Bir çektim, iki çektim ve iki çektim. Yine iki kez doladım. Yine aynı yere vurdum. iki çektim, iki çektim ve iki çektim. Şimdi yaprağını yapıyorum modelin. Şu kısmı yapıyorum. Tekrar iki kez doladım. Yine aynı yere vurdum. Bir çektim, iki çektim, iki çektim ve iki çektim. dört tane trabzanım var şimdi. Tekrar üç kez doluyorum. Yine aynı yere vurdum. iki çektim, iki çektim, iki çektim ve iki çektim. Şimdi beş tane oldu. Yine üç kez dolayıp Beşinci trabzanı yapıyorum. iki çektim, iki çektim, iki çektim ve iki çektim. Şöyle bir yaprağımız var. altı tane trabzan yaptım. Tekrar şimdi zincir çekeceğim. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. on bir tane zincir çekip aynı yuvaya ipsiz vurdum. Şöyle sabitledim. Şimdi sekiz tane zincir çekeceğim. iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Şöyle şu uzunlukta bir zincir var. üç kez doluyorum ve aynı yuvaya vurdum. bir çektim, iki çektim, iki çektim, iki çektim ve iki çektim. Şöyle. Ve şimdi motifin yuvasını oluşturan zinciri yapacağım. sekiz tane zincir. iki, dört, altı, sekiz oldu. sekiz tane zincir çektikten sonra kapattığım yere şöyle vurdum. Sık iğne ile bağladım. Şöyle şu yuva oldu. Ve şimdi yaptığım trabzanın hemen yanına vurarak sık iğne işlemi yapıyorum. dokuz tane sık iğne yapacağım. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve bu dokuz. Ve yine yuvanın içine ipsiz vurdum ve sık iğne ile sabitledim. Ve şimdi bir zincir çekip tığ batıdaki trabzana vurdum, şöyle sabitledim. Ve tekrar iki zincir çekip hemen yanındaki tığ batıya vurdum, iki çektim ve iki çektim. Ve tekrar iki zincir çekip yine hemen yanındakine vurdum, iki çektim ve iki çektim. Şimdi tepesine pırpır yapacağım. beş tane zincir çekerek son yaptığım trabzanın hemen yanına vurdum. Sık iğne ile beş zincirimi sabitledim. Ve yine yanına vurdum. Yine bir tane sık iğne yaptım. Şimdi araya yaptığım pırpırları yapıyorum. Ve tekrar beş tane zincir çekip hemen trabzanın yanına vurarak sabitliyorum. Yine dokuz tane yapacağım böyle. Ve sonra yine modelimizin dibini oluşturan kısmı yapacağım. Ardından sizlere motifi anlatacağım.
Evet arkadaşlar, ben ipimi bağladım bir ilmekle. Şimdi motifi anlatacağım sizlere. Şimdi yuvanın içine şurada sekiz tane zincir çekip yaptığım yuvanın içine ipimi sık iğne ile sabitliyorum. Ve bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekip iki kez doluyorum. Yuvanın içine vurdum. Şimdi trabzan yapıyorum. iki çektim, iki çektim ve iki çektim. Şöyle üçlü bir trabzan yaptıktan sonra tepesine beş tane zincir çekip hemen yanına vurarak bir tane pırpır yaptım. Tekrar iki kez doladım, yine aynı yere vurdum, iki çektim, iki çektim ve iki çektim. Ve yine beş tane zincir çekip tepesine bir pırpır yapıyorum. Modelimiz böyle. on üç tane yapacağım. Üçlü trabzan ve tepesine beş zincir çekip pırpır yapıyorum. İki kez doluyorum, aynı yuvanın içine vurup üçlü trabzan yapıyorum ikişer çekerek. Sonra beş tane zincir çekip sık iğne ile bağlıyorum tepesine şöyle. Gayet kolay bir model, rahatlıkla yapabilirsiniz. Üçlü trabzan yapıp tepesine beş zincir çekip bir pırpır yapıyorum. Şöyle hemen yanına vurup bağlıyorum sık iğne ile. İki kez doladım. Aynı yuvanın içine vurdum. iki çektim, iki çektim ve iki çektim. Ve beş tane zincir çekip hemen yanına vurarak bir pırpır yapıyorum. Tekrar iki kez doladım. Yine aynı şekilde iki çektim ve iki çektim. Yine beş zincir hemen yanına vurarak sık iğne ile bağlıyorum. Sayalım: iki, dört, altı, sekiz, on, on bir tane, iki tane kaldı. Yine iki kez doladım, yine iki çektim, iki çektim ve iki çektim. Ve beş tane zincir çekip hemen yanına vurarak sık iğne ile bağlıyorum. Tekrar aynı şekilde ve yine bir, üç, dört ve beş tane zincir çekip Şöyle bittikten sonra bir zincir çekip çimenle yaptığım şu pırpırlar vardı, araya yaptığım bir tane pırpırı boş bırakıp hemen yandakine vurdum, ikincisine ipsiz sık iğne ile bağladım. Şöyle gördüğünüz gibi ve iki zincir çekip ipimi kesip koparıyorum. Şöyle gördüğünüz gibi ilkini yapmış oldum. Ben şimdi ikincisini de yapıp son halini paylaşacağım sizlerle. Evet arkadaşlar, modelimizin bitmiş hali, son hali şöyle gördüğünüz gibi gayet güzel durdu. Üç renk kullandım. Limon sarısı, pembe ve yeşil kullandım. İplerim ören bayan ve altın başaktı. Kullandığım tığım yirmi bir numaraydı. İpler numarası olmadığı için sizlerle paylaşamıyorum. Kanalıma da abone olmadıysanız ücretsiz abone olup destek olursanız sevinirim. Sürçülisan ettiysem affola. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun.